Lütfen Melek Hanım'ın hikayesine kulak verin. Onun yaşadıkları milyonlarca annenin hayatını değiştirebilir. Melek Hanım çocuklarını okutabilmek için yıllarca çalıştı durdu. Ama onun asıl hayali küçücük de olsa bir çiftlik kurmak ve çocuklarının geleceğini garantiye almaktı. Melek Hanım aradığı desteği Türkiye İsrafı Önleme Vakfı ve Turkcell'in kurduğu ekonomiyekadıngücü.com'da buldu. Ekonomiyekadıngücü.com hayalleri olan kadınlarımızla imkanları olan insanlarımızın buluştuğu yer. Melek Hanım'ın hayal ettiği çiftlik için mikro krediyi Gül Hanım ve arkadaşları sağladı. Kadın girişimciliğinin önü şimdi daha da açık. İmkanınız varsa siz de ister 5, ister 5.000 liranızı paylaşarak Melek Hanım gibi kadın girişimcilere destek olabilirsiniz. Çünkü hayat hayalleri paylaşınca güzel.
Hayat paylaşınca güzel.